Sen Nisansın, ben Sarı Eylül. Sen goncasın açan, ben kuruyan gül. Sen alev alevsin, ben savrulan kül. Saçıma ak düştü, yüzüme yıllar. Bahar sende kalsın. Bize ne kalsın? Bahar gitti, ne kaldı? Ha? Hadi bakalım <laughs> Üstad. Sen Nisansın daha, ben Sarı Eylül. Sen goncasın açan, ben kuruyan gül. Sen alev alevsin, ben savrulan kül. Sen alev alevsin, ben savrulan kül. Sen Nisansın daha, ben Sarı Eylül. Sen goncasın açan, ben kuruyan gül. Sen alev alevsin, ben savrulan kül. Sen alev alevsin, ben savrulan kül. Hadi burasını beraber. Bilenlerle beraber. Saçıma ak düştü, yüzüme yıllar. Bahar sende kalsın, bende acılar. Hadi burayı Beraber. Saçıma ak düştü, yüzüme yıllar. Bahar sende kalsın. Bahar sende kalsın, bende acılar. Gidenler gelmez hiç, beni bekleme. Kalmasın hatıran, resim isteme. Elveda diyorsun, sakın gel deme. Elveda diyorsun, sakın gel deme. Hadi burasını beraber. Saçıma ak düştü, yüzüme yıl. Tabii bilmediğiniz yerden geldi, değil mi? Bahar sende kalsın, bende acı. Peki şimdi sizin bildiğiniz yerden gelecek. Oh, 10 mu dediniz? Ben hep alışılmış şeyleri söylemek istemiyorum. Hani mehtaplı gecelerde işte akşam oldu hüzünlendim. Değil mi? Vallahi harikayım yani. Hep bilinen şeyleri okumayayım. Olsun, böyle güzel lezzetleri de size sunmak lazım. Çünkü musiki öyle bir derya ki oradan içtiğiniz her bardak su yüreğinize, gönlünüze şifa olur. Şifa olsun inşallah. Hadi şimdi işi biraz eğlenceye dökelim, sizi biraz eğlendireyim, tamam mı? Hadi üstad. Son, iki, üç, dört.
Henüz ellerinde ısınmadan ellerim, nereye böyle karanlığın ardından doğan güneş gibiydi gelişin. İki çift söz etmedik, silmedik hasretleri, yalan mı söyle? Şimdi burada sizde. Bu kadar mı mecbursun gitmeye? Bu kadar mı acele? Bu kadar mı mecbursun gitmeye? Bu kadar mı acele? Hadi bakalım. Kal bu gece. Yaşanacak çok şey var bu gece. Kal bu gece, kal bu gece. Yaşanacak çok şey. Şimdi sizde. Aa, işte bak koro, Selçuk bak gördün, gör kardeşim Selçuk. İzle bak. Ra, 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 ra. Hadi eller görelim bakalım. Eğlenelim azıcık biraz. Ra, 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 ra. Orta sırada hiç hareket yok, niye öyle? Evet. Ra, ra, ra. Henüz kollarında yaşamadan sevgiyi, nereye böyle, biter mi hiç hasretin? Deli eder beni bu gidişin. Seni ne çok özledim, bekledim yollarını hasretle böyle. Hadi bakalım. Burası bende. Bu kadar mı mecbursun gitmeye? Bu kadar mı acele? Bu kadar mı Bulursun gitmeye bu kadar acele. Hadi bakalım. Kal bu gece, kal bu gece, yaşanacak çok şey var bu gece. Kal bu gece, kal bu gece, yaşanacak çok şey var. Hadi siz de. Kal bu gece, kal bu gece, yaşanacak çok şey var bu gece. Wow, harikasınız. Ağzınıza sağlık.